Bakın gele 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 ve en sonunda diyor ki Cenab-ı Allah, Mehdi'yi çıkaracağım, hemen arkasında kıyameti koparacağım diyor Allah. Mesih'i indireceğim. Ona, onun için bak, ona anlı şanlı bir peygamberi yardımcı kılıyor. Bakın e, ihtişam olsun, süs ve güzellik olsun diye.
İnşallah.
Mesela bütün Avrupa, bütün Amerika Hazreti İsa dedim mi müthiş muhabbetleri var, sevgileri var.
Evet.
Evet.
Bütün dünyaya hakim olan bir din neredeyse Hristiyanlık. Yani en büyük din şu an.
Evet.
Müslümanlık ondan sonra değil mi? Sayıcı öyle.
Evet sayıyoruz.
Evet.
Evet.
E, bakın bu e, büyük dinin e, peygamberini getiriyor Cenab-ı Allah yeniden. Başka boyuttan alıp getiriyor. iki bin yıl sonra. Kur'an'a tabi edip ondan sonra da Mehdi'ye tabi ediyor. Mehdi'nin veziri yapıyor. Bakın İslam dünya hakimiyeti için planın ihtişamına ve Allah'ın o insanların ruhunda meydana getirecek e, azameti ve heyecanı ve süsü nasıl dizayn ettiğini, nasıl detaylı yarattığını görmeniz için anlatıyorum.
Evet hocam.
Yani tabii Allah'ın dizaynına ihtiyacı yok da insanların da anlaması için söylüyorum.
Hı hı.
Bak Mesih'in onun veziri olması, Mehdi'nin veziri olması çok büyük bir olaydır.
Maşallah.
Ve metafizik bir varlık e, Hazreti Mesih. Yani olağanüstü, yani ne annesi ne babası var şimdi dünyada.
Açıklanamaz hocam.
Başka bir boyuttan geliyor.
Evet.
Evet.
Açıklaması yok. Yani mesela her yerde arasınlar. Hiçbir şekilde ne annesi var, ne babası var, ne ailesi var. Başka bir alemden gelecek.
Evet.
Değil mi?
Evet inşallah.
Ee, mesela <clears throat> kromozomlarına bak, bakılsa hiçbir aile, hiç kimse uymaz.
İnşallah.
Ama İbrahim nesline uyar. Hazreti İbrahim nesline uyar. İbrahim neslindendir.
Evet.
İnşallah.